Merhaba, bugün Boyut Dijital nokta com inceleme merkezinde Optoma H D yirmi beş Full H D projeksiyon cihazının kutu açılım videosunu çekeceğiz. Önce kutuyu şöyle bir tanıtayım. Optoma H D yirmi beşin sol tarafında burada gördüğünüz gibi bir perde boyut fikir edinmeniz açısından var. Üzerinde özellikleri, öne çıkan özellikleri yazan şık bir kutu, garanti belgesi. Optoma H D yirmi beşin içinden projeksiyon cihazı güzelce kutulanmış şekilde, beyaz şık kumandası, güç kablosu, kumanda için pil, kullanım kılavuzu vesaire çıkıyor. Gayet sade, şık bir kutusu var. Kumandasını şu şekilde gösterelim. Optoma G T yedi yüz ellinin kasasına çok benziyor ve kumandası da mevcut. Şimdi de cihazı görelim. Optoma H D yirmi beşin gayet şık bir kasası var. Beyaz renkli. Dediğim gibi Optoma G T yedi yüz elliye çok benziyor. iki adet H D M I girişi, V G A girişi iki adet, V G A çıkış bir adet. Ses çıkışı var.
Standart girişleri mevcut. Bir de artı olarak VESA çıkışı var. Optoma H D yirmi beş iki bin ansülmen ışık gücüne yirmi bine bir kontrasta sahip. Muadillerine göre son derece kompakt tasarıma sahip ve fiyatı da muadillerine göre çok uygun. Ayrıca VESA çıkışı sayesinde R F gözlüklerle de kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda D L P gözlüklerle de kullanabilirsiniz. Boyut Dijital nokta com'dan on iki taksit avantajlarından yararlanarak satın alabilirsiniz. Optoma H D yirmi beş sunum odamıza gelerek görebilirsiniz. Başka bir incelemede tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.